Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen etkinlik 3. yıl dönümü kutlamasından bahsedeceğim. Önerilenler kısmına geliyorsunuz. 3. yıl dönümü kutlaması diyor. 3. yıl dönümü kutlaması. Gezi CDK takası. İlk CDK mükemmel ödüller kazan. Burada zaten kodu yazıyor. Diğer gizli kodları girmeyi dene diyor. Ödülleri al kısmına geçiyoruz. Şimdi ödülleri al kısmında karakter no soruyor. Karakter no sizin ID'niz. Redemption Center. Karakter no. Karakter no'suna tıklıyorsunuz. Diyor ki etkinleştirme kodu PUBG Mobile karakter no'nu girerek oyun içi ödüllerini al diyor. Karakter no'mu nasıl öğrenebilirim? Profilinize giriyorsunuz. Ben de size tekrardan göstereyim. Buradan profilinize geçiyorsunuz. Kullanıcı adınızın altında rakamlar yazıyor. O rakamlar karakter numaranız. Kısaca bir kağıt kalem alın elinize. ID'nizi yazın. O yabancı kodu yazın. Ve kolayca girin. Şimdi ödüller kısmına geliyoruz. Şimdi karakter no'mu giriyorum. Kağıda yazmıştım ben. Hemen yazıyorum. Yazdım. Şimdi etkinleştirme kodu. Hepsini büyük harflerle. İngilizcem berbat olduğu için okumuyorum. Şimdiden linçlenirim diye. Doğru mu yazdım? Bir tarafına kağıda bakıyorum. Sanırım doğru yazdım. Bir de onay kodu çıkıyor. Onay kodu da zaten yandaki kutucukta belli. Ne? 9559. Etkinleştir. Ödül bilgisi Redeem Reward. Kullanıcı ismi Mexaniki. Karakter no bu. Tamam. Etkinleştirildi. Şimdi çıkıyoruz. Ve posta kutumuza neler geldi? Bir adet gümüş karnaval maskesi. Bende varmış. Bir adet malzeme sandığı kuponu. Bir adet de Pochinki patlıyor bir günlük süreli dans. Şimdi envanterimize gelelim. O dansa bir bakalım. Böyleymiş. Ama ancak süreli zaten. Bunun kalıcısını zaten RP ödüllerinde alıyorduk zaten bedava olarak. Şimdi tekrardan o kısma bir gelelim. Önerilenler ve 3. yıl dönümü kutlaması. Şimdi burada paraşüt, tava ve setler var. Şu an bize bir adet maske, süreli dans geldi. Bir de malzeme sandığı geldi. Şu an için bir adet kod mevcut. Yeni kodlar geldikçe kanalımda görebilirsiniz. Instagram sayfamdan paylaşıyorum. Kanalımla aynı Mexaniki AZE. Discord linkimi yorumlara sabitliyorum. Discord'dan da ulaşabilirsiniz. Yeni kodlar geldikçe herkesle paylaşmaya özen gösteriyorum. Bir de bazı kullanıcılar sahte kodlar ortaya atıyor.
Sahte kodlar riskli. Lütfen dikkat edin. Ben doğru kodları paylaşmaya özen gösteriyorum. Onun için ara ara paylaşıyorum. Yani sık sık paylaşmıyorum. Şöyle, şimdi birçok kod elime geçiyor. O kodları tek tek deniyorum. Doğru olanları sizlerle paylaşıyorum. Yani kusura bakmayın, yani hemen hemen sizi bilgilendiremiyorum. Ancak araştırmalarıma devam ediyorum gece gündüz. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Siz beğenip yorum yaptıkça videolarım daha çok öne çıkıyor ve daha çok kişiyle etkileşim kuruyoruz. Lütfen yorum yaparken de saygılı olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.